İsmail elektrik bantını ver bakalım oğlum oradan.
Al usta.
Tamam bir de tornavida ver bakalım. Hayrola kime bu afran tafran?
Sürekli agresyon yapıyorsun ama hiç sormuyorsun bu çırağım ne yer, ne içer, nasıl geçinir diye bari. Ayda bir haftalık ver, ne olur ya.
Sen de Virtus be ya. Aa, herkes para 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 para. Oğlum hava bedava, su bedava. Öyle takılacaksın ya.
Ya tamam geçtim haftalık falan. En azından bir yemek parası ver. Kurudum gittim vallahi zayıflıktan vereceğim bir deri bir yemek kaldım.
Çırağın zayıfı makbuldür be ya. Küvetin altına böyle yılan gibi girersin. Kıymetini bil be oğlum. Aa.
Vermeyeceksin yani.
İsmail, param olsa dükkan senin be. Vallahi hiç param yok. Yemin ederim. Gelecek bir paramız da yok. Dükkanda işler de zaten malum. Yemin ederim bu öğlen ne yiyeceğiz onu bile bilmiyorum ben be. Bu öğleni geçtim ben bir haftadır bu kursağımdan benim yemek geçmiyor kimselere de söylemiyorum ben açım falan diye yemin ederim. Caminin ben böyle hayratından gidiyorum su dolduruyorum içiyorum litrelik lok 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 diye vallahi hep gazım var da zaten su yüzünden olsa para ben sana vermez miyim? Sen yapıyorsun beni abi ya.
Usta ağlama ağlama usta, ben sana kıyamam ya.
Ya bu beni böyle ortalık yerde de beni şöyle bu duruma düşürüyorsun ama neden?
Tamam. Tamam tamam sakin oluyorsa ben bilmiyordum ki senin bu kadar müşkül durumda olduğunu. Dur dur.
Kurtulurum yani mahallenin ortasında beni bu duruma sen niye düşürüyorsun ama yani.
Usta benim şurada bir kefen param var. Ben sana onu vereyim de bir aç karnını doyur he.
Ay çok teşekkür ederim İsmail. Sen niye böyle yaptın? Kaç lira var bakalım burada? 12 lira oldu be ya. Et dürüm bir de ayran yerim artık ben. Teşekkür ederim.
Yanımda yersen bir ısırık da ben alırım.
Tabii tabii ne demek? Kurar veririm sana be. Ay görümcem. Sen bir tanesin vallahi İsmail.
Sen öylesin estağfurullah.
Tornavidayı ver bakalım sen bana oradan.
Al.
İnce uçlu dedim be ya. Bu ne böyle?
Anasının kızı. Evet. O.
Ah. Çay ver bakalım onu sen.
Ha, sen de parasını attır be ya.
Aman be. Esnafız şurada dükkanımız var kaçacak değiliz herhalde.
Tabii tabii. O sene Norveçli inandı sana.
Neyse ne be ya. Çekiliş başlayacak. Açsana şunun sesine bakalım tıs pıs oturuyoruz burada.
Bu hafta çekilen şans oyununun kazanan numaralarını veriyoruz.
Ver bakalım.
8,
Güzel.
12, 25, 38, 33 ve 2.
12. Evet. Harika. Hı hı.
Sayın seyirciler, şimdi kazanan numaraları tekrarlıyorum.
Sen hayırdır Cuma Usta ya?
8, 12, 25, 38, 33 ve 2.
Zengin kalkışı yaptın. Bu büyük ikramiye sana mı çıktı yoksa?
Yok be ya, ne zengin kalkışı yapacağım ama ben niye... Öyle ben refleks olarak heyecan mı yaptım acaba ben? Yok öyle bir şey.
Vallahi Cuma Usta sende bir yerler var. Bu kalkış normal bir kalkış değil ha.
Abisinin büyük ikramiye sana mı çıktı? Çıktıysa söyle.
Yok be ya, bana çıksa burada durur muyum? Çoktan toz olurdum, kalkar giderdim.
Zaten kalktın oğlum ayağa. Zengin kalkışı yaptın.
Yani hiç hayra alamet değil yani bu.
Zengin kalkışı ne be ya? Zengin kalkışının ne olduğunu bir nereden biliyorsunuz siz acaba ha? Cevdet Bey'i acaba hiç kontrol ettiniz mi? Nasıl oturuyor, nasıl kalkıyor diye. Arkadaşım zengin insan parasını saklayan insandır. Hiç böyle çaktırmaz kimseye, tamam mı? Pılısı pırtısı böyle hep dökük olur, kimse ondan para istemesin diye. Kimse hep gizli olur, hep siz nereden bileceksiniz ama bunları? Ey, ey.
Bak şimdi de zenginler gibi konuşmaya başladı. Bak anında değişti.
Anında değiştireceğim seni, haberin yok Cilalı. Ne anlatıyorsun sen be ya? Aa, ben zengin olsam burada sizle lak lak mı yapacağım acaba? Giderim evimde paraları böyle şak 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 diye sayıyor olurdum. Sübhanallah be ya. O zaman görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, iyi günler. İsmail, aferin bakalım Cilalı, parlat green box'ımızı. Gel bakalım. İsmail, gel gel sana bir sır vereceğim. İsmail, sana bir sır vereceğim ama kimseye söylemeyeceğim, tamam mı? Yemin billah et bakalım.
Şerefim namusum üstüne yemin ederim.
Doğru yemin et lan.
Kara sevdam üstüne yemin ederim.
Aşırı oğlum. İsmail, oğlum bedava yaşamanın sırrını çözdüm. Artık hiç paraya ihtiyacım yok. Parayı hayatımdan çıkartıyorum, benden uzak olsun be ya.
Ne yiyip ne içeceksin?
Millet ısmarlayacak bana be.
Rüya mı görüyorsun usta? Kim sana niye bir şey ısmarlasın ya?
Ah be oğlum be ya, sen bunları tanımıyorsun. Bunlar kaz gelecek yerden tavuğu esirgemezler be oğlum.
Ya senin gazın yok ki, bu mahallede bir tek Şevkat'in tavukları var.
Öyle ama bunlar beni ya kazın var zannediyorsa, ha? Kazın ayağı perdeli.
Nasıl olacak o iş?
Şöyle olacak, bana para çıkmış sanırlarsa acaba öyle bilirlerse.
Yalan mı söyledin insanlara?
Tövbe tövbe estağfurullah, olur mu öyle bir şey be? Ben yalan söyler miyim hiç? Hiç yani yalandan kim ölmüş olur mu? Hayatta öyle bir yalan yok. Öyle varsayarlarsa artık yani o... Ben hallettim o işi veya sen tak bakalım. Hadi işine bak bakalım sen. Hadi işine bak bakalım. Aa, hadi. <laughs> Biraz da suyla temizle, biraz da suyla temizle. Hep kuru temizlik, hep kuru. Ne yapıyorsunuz lan? Aşna fişne durumları mı? Bak babana söylerim, çok kaybol, ayağını kırarım yemin ederim. İşte ne yapıyorsunuz be? Şeyin ilerisini siz nereden bileceksiniz acaba? Oo.
Ne diyorsun lan rahatsız?
Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz bakalım ya esnaflar?
Aleykümselam.
Ya agalar bir şey soracağım be ya. Bu idaresinin şubesi var mı bizim buralarda? Adresi falan hatırlayan var mı bakalım?
Lan vallahi ben diyeyim bak buna çıktı ha. Dün öyle kaçışından da belliydi zaten.
Lan ne alakası var? Bana para falan çıkmadı be ya.
Vanalarda, musluklarda bir arıza varmış. Onu tamire gidecektiydim de ben adresini yazdıydım da kaybettiydim de o yüzden size soraydım da.
Lan Cuma Usta, o kadar parayı tek başına mı yiyeceksin be?
Vay arkadaşım ya. Siz niye anlamıyorsunuz? Kaç kere söyleyeceğim ben size? Bana para falan çıkmadı be arkadaş. Şu kalın kafanıza ne olur sokun bunu. Vallahi bak silim ya. Yok param. Neyse ben internetten bakarım, adresine giderim. Ay ağızlar be. Para da para, para da para.
Abiler harbiden buna çıkmış olmasın ya. Ha? Eceyip eceyip hareketler edir.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum ama gerçekten para çıkmış olsa çay borçlarını da kapatırdı.
Olur mu lan? Birden çay paralarını ödese ne olur? Durumu çakozlanır. Olsen, sen daha Cuma Usta'yı tanımıyorsun Olsen.
Tanımıyorsun Olsen. Cilalı doğru söylüyor. Tanımıyorsun Olsen.
Müthiş bir lokasyona sahip, içinde 8 odası bulunan bina. Binanın 8 katı, aa, 4 adet villa varmış. Bununla ilgili o. Hayret bir şey be.
Hayırdır lan? Ne iş?
İş.
Hayırdır abisinin ya? Para çıktı, villalara mı bakıyorsun?
Ne alakası var oğlum ya? İşimle ilgili şeyler bunlar işte. Villa milla onlara bakıyorum yani, inşaat işleri. Havuz işine gireceğim de İsmail'e güvenmiyorum. Havuzun ilaçlarını içer diye düşünüyorum.
Abisinin niye yalan söylüyorsun ya? Para çıkmasa sen bu evlere nasıl bakacaksın?
Ne alakası var agacım ya? Vallahi param falan yok. Yemin billahi diyorum size. Niye inanmıyorsunuz bakalım ya?
<laughs> Sen.
Bana bak. Para isteyeceğiz diye tırsıyorsun değil mi lan? Ha? At ağızlı. Hadi itiraf et lan hadi.
Ya yapma be.
Ya ne alakası var arkadaşlar? Param yok diyorum. Kaç kere söyleyeceğim oğlum size? Aa, vallahi zibilim be ya. Siz artık o küçük dünyanızda ne yaşıyorsanız, ne kurguluyorsanız Allah zihin açıklığı versin size. Vallahi ben hiç karışamayacağım artık. Sizle mi uğraşacağım ben be ya? Aa, dar kafalılar. <laughs> Vallahi hiç affetmem.
Görüyorsun değil mi?
Yediniz sokayı yavrum.
Ya adam nasıl değişti? Hey!
Cilal kolay gelsin bakalım. Muzaffer abicim sevgiler, hürmetler.
Cumacığım, hayırdır selamsız sabahsız geçiyorsun?
İşlerim güçlerim var Üzeyir be ya. Vallahi çok çalışıyorum. Tutma beni bakalım.
Aşk olsun. İkinci şans manavından alışveriş yapmadan mı gidiyorsun?
Üzeyir yemin ediyorum hiç param yok. Yoksa alışveriş yapardım ustacığım ben be ya.
Aa, hiç paranın lafı olur mu aramızda ya? Biz seninle şu muz ve kabuğu gibiyiz. Yani ayrılmaz bir bütünüz. Her şeyimizi paylaşırız, her şeyimizi kırışırız.
Ha, tamam.
Hem bugün ben sana, yarın sen bana. Öyle değil mi ya?
Öyle değil Üzeyir. Ama yani sen anlamıyorsun galiba. NATO kafa NATO vermer. Oğlum bende hiç para yok diyorum be ya. Bak ısırıyorum ha. Para yazma sonra bana.
Aşk olsun ya. Yoktur tabii ki. Eminim ben seni sevdiğimden söylüyorum ya. Aldın mı parayı? Aa, lütfen sus konuşma. Bir dakika.
Sevdiğinden söylüyormuş.
Şu muzu vereyim ben sana. Sen evde güzelce afiyetle ye bunu, oldu mu? Birinci kalite, birinci sınıf bir muzdur yani. Çok akıllı bir adamsın. Bu mahalleden ben de hiç haz etmiyorum. Bunların hepsi riyakar. Bunların hepsi nankör. Bunlar köpek balığı gibidir. Böyle paranın kokusunu aldı mı döner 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 dururlar. Yerle birler yerler adamı ya. Sen bu kardeşine güven kardeşim. Tamam mı?
Üzeyir dediğin doğru da agacığım. Vallahi bende hiç para yok yani. Sen de anlamıyorsun NATO kafa NATO mermer yani.
<laughs> Yoktur, yoktur. Eminim yoktur. Afiyet olsun.
Sağ ol, vallahi sağ ol. Kesene bereket, sağ ol. <laughs> Yuttu sokayı vallahi. Maymun buzu doldurunca. Hayırlı işler Rıfkı abi, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz be ya? Merhaba.
Oo Cuma Ustacığım. Uğramıyorsun hiç. Gel bir çayımızı iç.
Geleyim oturayım olsan kardeşle çay içemem be ya. Vallahi hiç param yok, durumum ortada biliyorsunuz yani.
Ya senden para isteyen mi var? Al bak hiç daha içmedim. Devam et.
Yok vallahi hiç param yok. Ah, içemem.
Sana bir karışık tost söyleyeyim.
Yok be ya. Senin tostlar benim midemi eşkitiyor.
Başka bir şey söyleyeyim.
Ne gibi şeyler mesela? Zaman olur mu olur be ya. Ben 1,5 köfte alayım, birazcık pilav, ayran. Bir de tatlıcık olursa karnım doyar be ya. Kısa günün kârı.
İhsan, duydun Cuma Usta'nı.
Hadi bakalım İhsan, koşturuver.
Afiyet olsun Cuma Usta. Löp löpet olsun.
Buyurun beraber olsun be ya.
Yok sağ olasın, teşekkürler. Cuma Usta, para konusunda sana fikir vermek bizim haddimize değil tabii ama bilirsin ki para dediğin şey su gibidir. Avcunu açarsın dolar ama içmek için ağzına götürdüğünde bir de bakmışsın parmaklarının arasından kaymış gitmiş. Parayı dikkatli kullanmak lazım değil mi? Har vurup harman savurmamak lazım. Bence arsaya yatırım yapmalısın sen. Toprak kazandırır.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da parası olan düşünsün be ya. Agacığım bende hiç para yok ki be.
Gelecek olan parayı diyorum Cuma Usta.
Arkadaş siz niye anlamıyorsunuz be ya? 5 kuruş param yok diyorum, bana hiç para çıkmadı diyorum ya. Yok böyle bir şey diyorum. Hiç NATO kafa NATO var valla. Kamuoyuna duyurulur. Duyduk duymadık demeyin ahali. Bana para falan çıkmadı, haberiniz olsun. Bak hiç param yok yani ona göre ya. Yemek için teşekkür ederim Olsan kardeş. Hayırlı işler, kolay gelsin bakalım. Aa,
Afiyet olsun, afiyet olsun Cuma Usta. Kurnaz.
Ve bültene neredeyse rekora koşan şans oyunu haberiyle devam edeceğiz. Kazanan talihli kayıplarda.
Bak gördün mü?
Önceki haftalarda sürekli devreden ve ikramiye tutarı neredeyse
Çaktırmayacak ya. Cuma Usta daha parayı almaya gitmemiş bile.
Cuma Çetin Ceviz çıktı ya.
rekora koşan şans oyununda çekiliş yapıldı ve bir kişi büyük
Renk vermiyor, bana çıkmadı diyor.
İlla ki renk verecek kardeş.
ikramiyenin sahibi oldu.
Paranın yüzü sıcaktır. Hep böyle yaşayacak değil ya.
Adam kurnaz aga. Adam kurnaz. Bizim gibi at ağzı değil ki. Bize çıkmış olsa 2 güne kalmaz bütün cümle alem duyar. Ondan sonra 2 ona ver, 5 ona ver. Dımdızlak ortadayız. Adam işi biliyor abi, helal olsun.
Ya sen bu Kore'de hiç böyle konuşturma teknikleriyle falan ilgili bir şey görmedin mi?
Gördüm kardeşim, öğrendim ben. Çok deli böyle konuşturma taktikleri falan filan biliyorum ama bunları ben böyle su yüzüne çıkarmıyorum. Sebebine geliyorum. Sana uygulayacağım onları ben. Senin o ağzına uygulayacağım. İç lan şunu iç.
Ya oğlum işte ben sana söylemedim mi bedavadan yaşamanın yolunu buldum diye inanmıyordun. Selamünaleyküm.
Tam karnını doyurdun, onu anladım da. Bu faturalar ne olacak? Bunları nasıl ödeyeceksin?
Bu ne böyle be ya? Balya balya biriktirmişiz. <gasps> Hallederiz bunu da bir şekilde be ya. Hiç mağduriyet yaratmayız kendimize evvelallah.
Bilmiyorum abi.
Hallederiz tabii.
Heh, tamamdır. Heh.
Hayırlı işler kolay gelsin bakalım.
Eyvallah.
Ay ay. Of of.
Hayırdır Cuma Usta, ne oldu? Neyin var ya?
Cilal hiç ilişme bana, bugün neşem yok vallahi. Hiç kusura bakma. Bir faturalar geldi vallahi böyle kiloyla sanki yani. Hiçbirini de yatıramamışız. Birikmiş birikmiş. Gırtlağa kadar borçlu senin anlayacağın.
Aa. Dert ettiğin şeye bak ya. Aşk olsun.
Dert ettiğim şeye mi bak? Aşk mı olsun? Daha ne olsun be ya? Aşk mı aşkı mı kaldı bu? Direkt tecavüze giriyor.
Ya bana ver, ben yatırırım ya.
Ha? Harbi mi?
Ver ver.
Ama nasıl yatıracağım oğlum? Sen canın ne cinin ne kadar para kazanıyorsun ki onları yatırırsın?
Ya bugün ben sana, yarın sen bana. Şş.
Yarın mı? Vallahi yarın falan benim hiç param olmaz. Bu hafta değil, önümüzdeki 2-3 ay hiç param olmayacak gibi gözüküyor, haberin olsun. Vallahi ödeyemem yani.
Canım para dediğin nedir ya? Gelir bir yerden.
Nereden gelecek be ya? Havadan kucağıma düşecek hali yok ya. Hiç öyle bir şey yok. Aa, sen şeyden dolayı diyorsun. Bak bana çekilişten falan para çıkmadı, haberin olsun. Vallahi mahallenin dolduruşuna gelme. Hiç param yok ona göre ha Cilalı.
Tabii, tabii canım ya, çıkmadı ya. Şş.
Ne iş ya? Çıkmadı diyorum oğlum.
Akşama misafirimsin bu arada ha.
Yok akşam gelemem. Akşam Üzeyir'e gideceğim. O yüzden teşekkür ederim, sağ ol.
Yarın gel.
Yarın da başka bir yere gideceğim ama önümüzdeki hafta bir ara uğrarım ben sana.
Muhakkak bekliyorum bak ama ha.
Muhakkak geleceğim ama sen de o faturaları muhakkak yatır.
Tamam tamam, o iş bende, sen merak etme.
Hadi sağ olsun be. Şişt, İhsan bir çay ver bakalım bana. Hadi İhsan. Of of.
Of, of, of. Vay arkadaş ya. Memleketten aradılar. Para lazımmış. Para gönder Cuma Usta, para gönder Cuma Usta. Herkes annemi soruyor, babamı soran yok yani. Cuma Usta'da para var mı? Bende de yok be ya. Vallahi parasızlık.
Ya Cuma Usta dert ettiğin şeye bak ya, biz verelim. Ben vereyim. Olmadı aramızda toplayalım yani, değil mi?
Tabii tabii ya. İnsanın darlık zamanı var, bolluk zamanı var değil mi? Yani hadi pamuk eller cebe.
Yok be arkadaşlar, siz de şey yapmayın. Herkes kısmetini yer be ya. Sizin de durumunuz belli, canınız ne, cininiz ne yani. Hep bana destek, hep bana destek.
Kaç gündür ortalara çıkmayan şans oyunu talihlisi nihayet parasını aldı.
Allah razı olsun be ya. Harbiden ben.
Gizemli talihli kuponunu kaybettiği için ortaya çıkmadığını söyledi. Hatırlarsanız önceki haftalarda sürekli devreden ve ikramiye tutarı neredeyse rekora koşan şans oyununda çekiliş yapılmış, büyük ikramiye talihlisi de yıldızlardan
Abisi, sen bana çıktı diye bizden para mı sızdırıyorsun lan? Kıtır kıtır keserim lan seni.
Dur kardeşim. Asıl onu ben kıtır kıtır keseceğim.
Dur. Asıl ben keseceğim. En çok beni tırtıkladı bu.
Ne oluyor be ya, kıtır kıtırlar, keseceğimler, meseceğimler, ne oluyor acaba siz? Üzeyir, sen bana meyveleri verirken ben sana söylemedim kardeşim, bana şey çıktı çıkmadı mı diye delikanlı gibi söyle bakalım, söylemedi mi?
Dedin.
Ya sen Cilalı ver abim, yatırayım senin faturalarını dediğinde oğlum yapma yani, benim de para yok falan, hiçbir şey çıkmadı bana, kendinizi kandırmayın dedi mi demedim bakalım.
Dedi.
Şimdi ne oluyor keseceğimler meseceğimler, Allah Allah, kendiniz bir böyle hayallendiniz, benim üstüme böyle şey yapıştırıyorsunuz lütfen yani. Ben sizin kadar yani kusura bakmayın artık ben burada duramayacağım, vallahi gidiyorum yani, hadi eyvallah.
Vallahi adam haklı. Neyine kızıyoruz ki ya?
Tabii haklıyım ya.
Olsun, gıcık. Gıcık olduğun için de dövmemiz lazım oğlum.
İsmail! İsmail! Allah'ını seversen İsmail yardım et! Yokum ben burada. Sakla beni bakalım. Sakla beni. Sakla, yokum ben. Yokum. Gitti de, öldü de yokum ben.
Gel çocuğum, gel, gel, gel.
Ustam mı arıyorsunuz?
Evet biliyorum içeride zaten. Niye arayacağım?
Ne yapacaksınız?
Gıcıklığına döveceğiz.
Tamam kardeşim, sıraya geçin. Gıcıklık 5 lira. 5 lirayı veren ustamı gönül rahatlığıyla dövebilir.
Ya senden 5 lirayı mı sakınacağım? Al, lütfen al. Çekil, çekil, çekil.
Boncukçum.
Ne oluyor lan?
Aç kapıyı.
Olmadı.
Aç kapıyı.
Bak lütfen. Bak haneye tecavüze...
Parasını aldım.
Aç, suç işliyorsun, suç işliyorsunuz lan! Suç
Evet buraya. Alayım.
Bak kırdın lan ıstakayı kırdın.
Lan sus! Allah'ını seversen!
Ben bir fırça atıp çıkacağım.
Tamam, sıkıntı yok.
İsmail'cim al peşin 20 lira. Ben 4 set döveceğim.
Yalnız senin ebatın 4 sette belini kırar bu adamın ya.
Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Sen arkaya geç, 20 lira verdi.
Yok yok tamam, sıramı beklerim ben.
Peki.
Bitti mi?
Oh. Tamam bir dakika kardeşim.
Tamam çık oğlum, sırada insan var lan. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Geç bakayım. Hadi geç.
Yaktım seni Cuma Usta. Allah cilalı! Allah cilalı! Son cilayı atma! Son cilayı!
Çok sert vurma.
Gel gel.
Geç. Millet bekliyor ha.
Geç geç geç. Geç.
Geç.
Özür diliyorum ben sizden.
Hadi kocaman kolay gelsin.
Al şu 5 lirayı şimdi ben de döneceğim.
Tamam sıra var abi.
Abi sırana geç. Ben önce
Abi sıra var ya. Ya Allah Allah ya bir dur Allah Allah.
Sakin, sakin lan.
Geç abi. Sırana geç.
Aa.
Yok artık daha neler.
İyi misin?
Yeter.
Sen hala yaşıyor musun?
Gir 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 gir.
Hadi gel. Geç. Geç.
Yok artık. Yok artık.
Geç.
Bundan da dayak yiyecek değil.
Tatınıza anam! Yakala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.